Merhaba sevgili anne babalar. Ay ay bebeğinizin gelişimini takip ettiğiniz video serimize hoş geldiniz öncelikle. Bebeğiniz artık fiziksel, ruhsal ve zihinsel olarak oldukça aktif durumda. Öğrenme duyuları oldukça açık ve beş duyusunu koordine etmeye çabalıyor. Bebeğiniz artık altı aylık oldu. Bu ayda karşılaşacağınız bebek davranışları neler? Bebeğiniz nasıl bir duyusal gelişim sürecinden geçecek? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. altı aylık bebek kaç kilo olmalı sorusu bebeğin cinsiyetine göre değişir. Kızsa ortalama yedi kilo iki yüz elli gram, erkekse yedi kilo yedi yüz gram gibi bir değer söyleyebiliriz. beş aylık bebek boyu kaç santimdir sorusu akıllara gelir. Aynı şekilde kızsa altmış beş buçuk, erkekse altmış yedi santim diyebiliriz. Bu dönemde takibini yapmamız gereken bir başka husus daha var. O da bebeğinizin baş çevresi. Kızlarda kırk iki nokta iki, erkeklerde ise kırk üç nokta üç ortalama bir değer olduğunu ifade edebiliriz. Bu ayda bebeğin büyüme hızı bir önceki ayla benzerlik gösterir. Ancak birkaç hafta içinde büyüme hızı yavaşlarsa da şaşırmayın. Bebeklerin çoğu yedi ila on ikinci aylar arasında ilk altı aya kıyasla daha yavaş büyürler. Bebeğiniz bu ay içinde dört yüz elli ila yedi yüz gram arası kilo alacaktır. altı aylık bebek kaç kilo olmalı sorusunun yanıtı ortalama yedi ila sekiz kilogram civarında olsa her sağlıklı bebeğin farklı boy ve kilolarda gelişim gösterebileceğini söyleyebiliriz. Bunu unutmayın lütfen. Bebeğiniz altıncı ayda cisimleri daha rahat görebilir ve gözüyle nesneleri takip edebilir. Aynı zamanda derinlik algısı artar. Daha dik oturabildiği için gözlerini size ve çevresindekilere çevirebilir. altıncı ayda daha karmaşık olan görselleri anlayabilir ve onları inceleyebilir. Resimli kitaplara olan ilgisi artacağı için birlikte resimli kitaplara bakmak sizler için eğlenceli bir aktivite olabilir. Bebeğiniz altıncı ayın sonunda seslere daha iyi tepki vermeye başlar ve başını hızlıca sesin geldiği yöne doğru çevirebilir. Hafızası geliştikçe kadın ve erkek seslerini daha iyi ayırt edebilir. Bebeğiniz ayak parmaklarına, genital organına, burnuna veya yanaklarına dokunarak bedenini tanımaya başlar. Yeni form ve dokuları keşfetmeye devam edecektir bu süreçte. beşinci ve altıncı aylar arasında bebeğiniz ilk kez kendi kimliğiyle ilgili ipuçları elde etmeye başlar. Bağımsız biri olduğunun ve başkalarıyla etkileşim kurabileceğinin farkına varır. Belleği geliştikçe tecrübelerinden sonuçlar çıkarmaya başlar. Burası yumuşak, burası sert gibi.
Bebeğinizle iletişim kurmak ve oynamak için en zevkli vakitleri yaşıyorsunuz. Bu dönemde bebeğiniz yüz ifadelerinizi okuyarak taklit etmeye bayılır. Bebeğinizi hangi oyunların ve oyuncakların mutlu ettiğini öğrendikten sonra onun oyunlarına siz de katılın mutlaka. Birlikte geçirdiğiniz oyun saatlerinde yavrunuzun gülme, kıkırdama, sırasını bekleme gibi tepkiler verdiğini görmek sizi mutlu edecektir. Günlük işlerinizi yaparken onu da dahil edebilirsiniz. Sizi seyredebileceği yere oturtup bebeğinizin sosyalleşmesini sağlayabilirsiniz. altı aylık bebeğiniz neler yapabilir sorusunu şimdi cevaplayalım isterseniz. Yüzüstü yatarken elleriyle güç alarak oturabilir. Küçük cisimleri parmaklarıyla yakalayabilir. Tekrar eden heceleri birleştirerek baba, mama, dede gibi kelimeleri söyleyebilir. Bir elinden diğerine bir cismi geçirebilir. Ulaşamayacağı yerde bir şey varsa bile ona ulaşmaya çalışabilir. Destekli bir şekilde oturmaya başlar. Birisine veya bir yere tutunabilir. Düşürdüğü ya da attığı nesnenin arkasından bir süre bakabilir. Yüz üstündeyken bir an sırt üstüne dönebilir. Yuvarlanmayı çok sever mesela. Ayak parmaklarıyla oynayabilir. Tanıdığı kişilere gülücükler saçarak onlarla oyunlar oynamak ister. Sesinizin tonunun ne anlama geldiğini anlayabilir. Başını bağımsız bir şekilde her yöne çevirebilir. Düşürdüğü ya da fırlattığı oyuncağın ona geri verilmesini isteyebilir. Henüz konuşmasa bile anne, baba ve biberon gibi önemli sözcükleri tanır. Bebeğinizde bu gelişim aşamalarının bazılarını gözlemleyemeyebilirsiniz. Her bebek aynı gelişim süreçlerinden geçmez. Fakat bir endişeniz varsa doktorunuza danışabilirsiniz. Bebeğiniz daha dik oturabildiği için oyuncaklarıyla daha rahat oynar ve etkileşim içerisine girebilir. Duyusal ve motor becerileri gelişmeye devam ettikçe eğlence ve keşif olanağı sunan her şeye karşı ilgisi artar. Renkli kitaplar ve dergiler okumak görme duyusu yeterince gelişen bebeğiniz için oldukça zevkli bir faaliyet olabilir. Basit okuma parçaları bebeğinizin sizin arkanızdan sesleri tekrarlamasına olanak verir. Bebekler yetişkinlerin kucaklarında hoplamaya bayılırlar. Yavrunuzu kucağınıza oturtup ellerini tutabilir ve hoplatırken bir yandan da ona güzel şarkılar söyleyebilirsiniz. Yerde yuvarlanan toplar altı ay oyuncakları için ideal diyebiliriz. Bebeğinizin peşinden sürükleyecek ve koşmaya teşvik edecek bu oyuncakları kullanmalısınız. Aynı zamanda işitme duygusunun geliştirmesi için bastığında ses çıkaran oyuncaklar bu dönem için oldukça faydalıdır. Peki anne babalar olarak altı aylık bebeğinizin gelişimi için neler yapabilirsiniz? Bebeğinizin fiziksel gelişimine katkı sağlamak için onu destekli bir şekilde oturmasını sağlayabilirsiniz. Burun, göz, el gibi uzuvlarını göstererek bak bu burun, işte bunlar da ayakların gibi kısa cümlelerle kendi vücudunu öğretebilir hem de anlamasını sağlayabilirsiniz. Çok sevdiği bir oyuncağı onun görebileceği bir şekilde saklayarak bulmasını sağlayabilirsiniz. Ona resimler göstererek bak anne, bak baba, bak dede gibi kısa cümlelerle insanları tanıtabilirsiniz. Ek gıdaya ne zaman başlanmalı sorusunun cevabı tam olarak altıncı ay.
Bebeğinizi bu ayda anne sütüyle beslemeye devam etmelisiniz. Ama yavaş yavaş ek gıdalara başlayabilirsiniz. Bebeğinizi önce arpa ve yulaf ile tanıştırmalısınız. Daha sonra sebzelere geçebilirsiniz. Eğer sürekli muz, elma ya da şeftali püresi verirseniz bebeğinize sebzeleri veya daha az tatlı gıdaları yedirmekte zorlanabilirsiniz. Yiyeceklerin kıvamını ise yedinci aya kadar yumuşak tutmaya dikkat etmelisiniz. Bebeğiniz büyüdükçe kıvamını koyulaştırabilirsiniz. Bebeğinize kabak, tatlı patates, havuç, elma, muz, şeftali, armut püresi, ev yapımı yoğurt veya kefir gibi besinleri verebilirsiniz. Ancak bebeğinizin yememesi gereken besinler de var. Bal bunların başında geliyor. Kesinlikle yasak. Balın içindeki C B denen bakteri bebekler için hastalık riski taşıdığını bilmelisiniz. Yetişkinlere zararsız olsa bile bebeğiniz bir yaşına gelene kadar hem gereksiz kalori almaması hem de hastalık riski taşımaması için baldan uzak durmalısınız. Bunun yanında inek sütü, domates, yumurta akı, portakal suyu gibi alerjik reaksiyon göstereceği gıdaları bir yaşına kadar vermeniz önerilmez. Ayrıca bir yaşına kadar yemeklerinde tuz koymamalısınız. Son olarak altı aylık bebeğinizin uyku düzeni nasıl olmalı diye sorabilirsiniz. Bebeğiniz altıncı ayda on iki saati gece olmak üzere on dört saati geçebilen bir uyku düzeni tutturur. altı aylık yavrunuzun uykusu bu bakımından sizin de hayatınızı kolaylaştıracak bir rutine girer. Ancak bu bebeğinize güven vererek uykuya çabuk bir şekilde geçmesini sağlamanızla yakından ilgilidir. Eğer alıştırdıysanız rahat bir döneme hazırsınız demektir. Alıştırmadıysanız da hala geç değil. Yanında olduğunu hissettirerek onu yavaş yavaş uyumaya bırakabilirsiniz. altıncı ayda geride bıraktık. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.